Değerli arkadaşlar merhaba. Yine bir fizik dersinde de beraberiz. İsmim Bülent Aydın, fizik öğretmeniyim. Ee, bugünkü dersimizde Coulomb kuvveti ya da elektrostatik kuvvetten bahsedeceğiz arkadaşlar. Artık elektrik konusuna giriş yaptık. Bundan sonraki derslerimizde elektrik alan, elektriksel potansiyel, potansiyel enerji, elektriksel iş diye devam edip gideceğiz bu şekilde. Tabii derslerimizi dikkatli bir şekilde takip etmenizi tavsiye ederiz. Arkadaşlar elektriksel kuvvet ya da diğer ismiyle Coulomb kuvveti demek, yüklü cisimler arasındaki itme ya da çekme kuvvetini biz elektrostatik kuvvet ya da Coulomb kuvveti diyoruz. Yüklü cisimler arasındaki itme ya da çekme kuvveti. Yani daha önceki derslerimizde T Y T elektriğini de söylemiştik. Artı artıyı işte aynı cins yüklü cisimler birbirlerini itiyor. Eksi eksi itiyor. Artı eksi ya da e, eksi artı çekiyor demiştik değerli arkadaşlar. Bu iki tane yük arasındaki bu itme ya da çekme kuvvetini bulurken bir bağıntıya ihtiyacımız var. Bu bağıntı F eşittir K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare. K arkadaşlar sabit bir sayı. dokuz çarpı on üzeri dokuz gibi bir sabit bir sayı. Q bir ve Q iki Coulomb cinsinden o e, yüklerin yük miktarı. D de metre cinsinden. Bunlar Coulomb. D de arkadaşlar metre cinsinden eğer aralarındaki uzaklığı alırsak kuvvetimizin birimi ne çıkacaktır? E, Newton çıkacaktır. K'nın birimi de Newton çarpı metrekare bölü Coulomb kare olur da birim falan çıkarsa herhangi bir yerde bu şekilde söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Evet. Ne demişiz burada? Ee, iki tane yük birbirlerine bir kuvvet uyguluyor. İki tane yük birbirlerine itiyorlar. Demek ki ikisi de aynı cins yüklü cisimler. Ve Q bir Q iki ne kadar büyüklükte bir kuvvetle iterse Q iki ile Q biri aynı büyüklükte bir kuvvetle iter arkadaşlar. Hani ben hep şunu söylemiştimdir. Dünya beni ne kadar çekiyorsa ben de dünyayı o kadar çekerim. Hani ama hocam dünyanın kütlesi kocaman hocam o sizi daha mı çok çekmez mi falan. Değil arkadaşlar. Burada formül tek formül, kural tek kural. Çünkü az önceki yazdığımız formülde ne vardı? F eşittir K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare vardı. Burada Q bir ile Q iki çarpım durumunda hangisinin büyük hangisinin küçük olduğu, mesela Q bire artı Q desek, Q ikiye artı iki Q desek ya da bunların tam tersini söylesek çarpım değişecek mi? Değişmeyecek. O yüzden formül ve kural tek kural tek formül, ikisi için de aynı kural aynı formül olduğu için biri birini ne kadar iterse öbürü öbürünü o kadar iter. Yani büyüklük olarak eşitler yalnız arkadaşlar Yön olarak farklılar. Çünkü biri sağa, biri sola. Bu da F'tir. Bu da F'tir ama yönleri terstir. Yani şöyle dememiz doğru olur. Birbirlerine uyguladıkları elektrostatik kuvvetin büyüklüğü eşittir dememiz doğru olur. Ee, elektrostatik kuvvetler eşittir dersek bu yanlış bir ifadedir. Çünkü burada yön de belirtiyor. Yön belirttiği zaman yönleri ters yönde olduğu için o doğru olmaz. Evet, böyle bir soru <coughs> böyle bir sorumuz var arkadaşlar. Bu soruda işte ilk önce e, artı Q, artı Q ve aradaki mesafe D ve bu cisimler arasındaki oluşan elektrostatik ya da elektriksel kuvvetin büyüklüğü F ise şekil ikide kaç F'tir? Değerli arkadaşlar, yapacağım şey ilk önce formülümüzü bir yazalım. Neydi formülümüz? Genel formülümüz F eşittir K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü aradaki mesafenin karesi idi. Peki şimdi ilk şekilde F demiş. Bu F'i nasıl ifade edeceğiz? Yine K çarpı Q'muz diğer Q'muz bölü aradaki mesafenin karesi. Peki bu şekilde geldik. <clears throat> F üssü diyelim. Ne kadar olduğunu bilmiyoruz şu anda. Zaten kaç F olduğunu soruyor bize. Yine K'mız sabit sayı. <clears throat> Q çarpı iki Q bölü yani Q ve iki Q bölü iki D'nin karesi. Zaten iki D kare demeyin arkadaşlar. iki D'nin karesi hem ikinin hem de D'nin yani dört D kare. Biraz sadeleştirirsek ne kalıyor? K çarpı e, Q çarpı Q bölü iki D kare kalmış oluyor. Yani bizim birinci şekilden aldığımız K, Q, Q bölü D kareye eğer biz F diyorsak arkadaşlar şuna da F deriz. O zaman ne olmuş oluyor buradan? F bölü iki bölü iki olduğu için demek ki buradaki kuvvetimiz aralarındaki o itme ya da çekme kuvvetimize biz ne diyeceğiz arkadaşlar? F bölü iki demiş olacağız. Evet arkadaşlar, şu anda soruyu hemen şöyle bir hızlı bir şekilde okuyalım. Yatay düzlem üzerinde sabitlenmiş K yükleri, K yüklerinin O noktasında, K L yüklerinin diyelim, orada eksik olmuş. K L yüklerinin O noktasındaki artı Q yüküne uyguladığı bileşke kuvvet F'tir. K noktasındaki yükün L noktasındaki yüke oranı nedir? Arkadaşlar otuz yedi derece açıyı gördüğümüz zaman hemen aklımıza ne geliyordu? O e, torktan, dengeden e, gördüğümüz kurallarda ne vardı? üç K, dört K, beş K'yı hemen yapıştırıyorduk. Peki F kuvvetinin bir yatay bileşenini, bir de düşey bileşenini bulmak zorundayız. Peki şu açı kaç derece?
elli üç derece. Hani şunu yapıyorum ben, hatırlayın sınıfta. Hangisine daha yakın? Yani bir tarafa üç K, bir tarafa dört K diyeceğim. Ama hangisine üç K, hangisine dört K ya da hangisine üç F üssü, dört F üssü diyeceğim. otuz yedi derece daha dar bir açı. Daha dar bir açı olduğu için bileşke büyük kuvvete daha yakındır. Yani ben buraya dört F üssü ya da dört K aynı şey desem olur. Düşeye de üç F üssü ya da üç K desem olur. Demek ki bu dört F üssünü yapan kimdir? K'nın O noktasındaki o yüke uygulamış olduğu kuvvet. Hemen yazalım arkadaşlar. dört F üssü eşittir K çarpı K bunu uyguluyordu. Q K çarpı O noktasındaki yükümüz e, Q bölü aradaki mesafenin karesi iki D'nin karesi dört D kare. Devam ediyorum arkadaşlar. üç F üssünü yapan kim? Q L'nin Q'yu itmesi. O zaman e, üç F üssü eşittir K çarpı Q L çarpı Q yükümüz, yani şu mesafemizde üç D. Q yükümüz bölü üç D'nin karesi dokuz D kare. Değerli arkadaşlar, burada içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman herhalde işlemlerini yapabiliriz. F üssüler gitti, K'lar gitti, Q'lar kaçtı, D kareler uçtu dersek buradan Q K'nın Q L oranını dört yukarıya on altı, dokuz yukarıya yirmi yedi şeklinde bulmuş oluruz. Bu da farklı bir sayı tarzı çıktı. Bu da sadeleşmez. Peki şunu sor- soruyor musunuz acaba? Hocam bu oranda şıklarda bir de eksi on altı bölü yirmi yedi olsa ne olur diye. Onu da şöyle ifade edelim. Q K artı Q'yu itiyorsa artıdır. Q L artı Q itiyorsa artıdır. Demek ki arkadaşlar sonucumuzun ne çıkması lazım? Artı çıkması gerekiyor. Evet, bir çıkmış soru. Sınavda daha önce sorulmuş bir soru. Bir bakalım bakalım nasıl bir soruymuş, zor muymuş? Şekildeki K ve M noktalarına konulan Q K ve Q M elektrik yüklerinin L noktasına konulan eksi Q yüküne uyguladıkları bileşke kuvvet F'tir. Buna göre K ve M yüklerinin oranını soruyor bize. Yüklerin oranını soruyor. Arkadaşlar aynı az önceki yaptığımız işlemle aşağı yukarı aynı işlemler yapacağız. F kuvvetinin bir yatay bileşeni var. Bir de dikey bileşeni var. F kuvvetini bir daha şöyle daha belli bir şekilde ortaya çıkartalım. F kuvveti bu. F kuvveti bu arkadaşlar. Bunun yatay ve düşey bileşenlerini ben buldum. Peki bunlara isim verelim işte. bir F üssü bir birim, iki F üssü iki birim. Az önceki yaptığımız aynı, aynısını tekrar edeceğiz. Peki F üssünü yapan kimdir? F üssünü yapan Q K'nın Q L'yi çekmesi. Hemen yazıyorum. F üssü eşittir K çarpı Q K çarpı Q L. Arkadaşlar eksi ya da artısını dikkate almayın. Biz bu eksi ya da artısını ne zaman dikkate alacağız? Acaba çekiyor mu, itiyor mu diye dikkat alacağız. Yoksa işlemlerde öyle bir şey koymanıza gerek yok. Mutlak değerini almanız yeterli. Peki şu mesafemiz ne kadardı? üç D. üç D'nin karesi dokuz D kare. Peki iki F üssü kadar çekiyor Q M'de Q L'yi. iki F üssü eşittir K çarpı Q M çarpı Q L bölü aradaki mesafe ne kadar arkadaşlar? iki D. Yani çekme kuvveti de iki birim, aradaki mesafe de iki birim olabilir. Denk gelmiştir. iki D'nin karesi de ne yapar? dört D kare yapmış olur. İşte bundan sonraki işlem zaten size ait. F üssüler gitti, K'lar gitti, Q, Q'ler de gitti, D kareler de gitti arkadaşlar. Hemen buradan işlem yaparsak Q K'nın Q M oranı dokuz yukarıya, yine aynı şekilde dört de yukarıya, dokuz bölü sekiz. Acaba hocam artı mı eksi mi sonuç? Gerçi cevap şıklarında öyle bir şey yok ama eksi yükü üzerlerine de vermiş. K da artı, M de artı olduğuna göre X de çekiyor. Sonucun ne çıkması lazım? Artı çıkması lazım. Nasıl arkadaşlar? Yani böyle bir soru gelmiş. Sadece şuradaki dört işlemi yapabiliyorsanız, yerlerine koyup götürme işlemini, içler dışarı çarpımını yapabiliyorsanız bitti. Yani buna siz işlem demeyin artık. Sadece buradaki bizim için yorumlar önemli. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, burada da şöyle ortalayalım. Ne diyor arkadaşlar? Elektrik yüklü K ve L küreleri ipek ipliklerle asılıp serbest bırakıldığı zaman şekildeki bir dengede kalıyor. Niye ipek iplik? Yalıtkan iplik demek istiyor. Dengede kalıyor. Alfa açısı beta açısından daha büyükmüş. Atalım. Buraya ne diyelim işte? kırk derece diyelim. Buraya da işte otuz derece diyelim arkadaşlar. Beta açısı daha küçükmüş, alfa açısı daha büyükmüş. K'nın yükü L'nin yükünden büyüktür. Ha, hangileri kesinlikle yanlıştır? Kesinlikle ifadesinin altı çizmiş önemli arkadaşlar. Hangisi kesinlikle yanlıştır? Şimdi şundan bahsedelim ilk önce. Bir şıklara gelmeden önce. K L'yi itiyor. F kadar. L de K'yı itiyor. Ne kadar? O da F kadar. Niye hocam? Çünkü biri birine ne kadar kuvvet uyguluyorsa öbürü de öbürüne aynı büyüklükte zıt yönde bir kuvvet uygulamış. Büyüklükler aynı. Aynı kuvvetle itiyor. Aynı kuvvetle itiyor birbirlerini ama K daha çok açılmış arkadaşlar. K daha çok açılmış. Nereden biliyorsun? E, açı büyük. Uçmuş gitmiş sola doğru daha çok gitmiş. Niye? Çünkü hafif. Çünkü ağırlığı az. Çünkü kütlesi az. Küçük. O yüzden L'nin kütlesi K'nın kütlesinden büyüktür diyebiliriz.
Peki arkadaşlar hemen ikinci şıkka bakıyoruz. K'nın kütlesi L'nin kütlesinden büyüktür diyor. Bizim söylediğimizin tam tersini söylediği için kesin yanlışı bulduk. Bir tane yanlış bulduk. K'nın yükü L'nin yükünden büyüktür arkadaşlar. Bu artı Q olsa, bu artı iki Q olsa birbirlerini F kuvvetiyle itseler. Ya da ben bu yüklerin yerlerini değiştirsem, bu artı iki Q olsa, bu artı Q, iki, artı Q olsa yine birbirlerini aynı kuvvetle itmezler mi? Yani burada hangisinin yükünün büyük olduğunu, hangisi ya da eşit olup olmadığını bilemem. Bir tek şey biliyorum, yüklerinin cinsleri aynıdır. Ya ikisi de artıdır ya ikisi de eksidir. Çünkü birbirlerini ne yapıyorlar? İtiyorlar. Bu da olabilir. Birincide K'nın yükü L'ninkinden büyüktür. Olabilir. Kesin yanlış diyemedim. Bu kesin. İkincisi kesin yanlıştı. Üçe baktım. K küresine etki eden net kuvvet L küresine etki eden net kuvvetten büyüktür. Arkadaşlar şunu demiyor. Elektrostatik kuvvet ya da Coulomb kuvveti demiyor. Tamam, Coulomb kuvvetleri var. Net kuvvet dediği küre üzerine etki eden ya da cisim üzerine etki eden bileşke kuvvetten bahsediyor. E peki K ne yapıyor şu anda burada? Duruyor. L ne yapıyor? Duruyor. Duran bir cisme etki eden, duruyorsa cisim net kuvvetin ne olması gerekiyordu arkadaşlar? E sıfır olması gerekiyordu. O yüzden K küresine etki eden net kuvvet L küresine etki eden net kuvvetten büyüktür değil. Her ikisinde ne olması gerekiyor arkadaşlar? Sıfır olması gerekiyor ya da e, evet net kuvvetin sıfır olması gerekiyor. Yanlıştır arkadaşlar. Yani Denizli iki ve üç yanlıştır. Duran cisimlere etki eden net kuvvetimiz neydi burada? Sıfırdı. Arkadaşlar ben elektrik alan konumuza geçmeden bir soru tipinden daha bahsedeceğim. Kendim bahsedeceğim, yazacağım tahtaya. Ondan sonra arkadaşlar elektriksel alan e, konusuna başka bir dersimizde geçeceğiz. Şimdi elimizde tavana asılmış, şöyle tavana asılmış bir yüklü cismimiz, ona bağlı, o da asılmış, birbirlerine bağlanmış öbür yüklü cismimiz var. İşte bu, bunun yükü Q bir, bunun yükü Q iki, tavana bağlı ipteki gerilme kuvveti T bir, aradaki ipteki gerilme kuvveti T iki. Ben size şunu sorayım. Üstteki birinci cisim, alttaki ikinci cisim. T bir ipindeki gerilme kuvveti nedir arkadaşlar? Ben size bunu sorayım. T bir ipindeki gerilme kuvveti iki cisim birbirlerini itse de çekse de, daha çok itse ya da daha çok çekse de T bir ipindeki tavana bağlı ipteki gerilme kuvveti sadece ve sadece cisimlerin ağırlıklarının toplamı kadardır. Yani birinci cismin ağırlığı G bir, ikinci cismin ağırlığı G iki bu kadardır. Yani şöyle bir itiraz duyuyorum sizden. Hocam ama daha çok itse ne olur? Acaba daha çok çekse ne olur? Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Yine bu ipteki gerilme kuvveti tavana bağlı ipteki gerilme kuvveti cisimlerin ağırlıklarının toplamı kadar olacaktır. Hemen hızlı bir şekilde bir ispat yapalım.
Q bir Q iki itsin. Ne kadar iter? F kadar. Peki Q iki Q biri ne kadar iter? F kadar. Çekse de olabilir. Ben itsin diye salladım. Peki arkadaşlar ee, Q ikinin ağırlığı var G iki. Q birin ağırlığı var G bir. T iki alttaki cismi yukarı, yukarıdaki cismi de aşağı çekiyor. Biliyorsunuz iplerde sadece çekme kuvveti var. İpleri itemezler ve alttaki cismi yukarı, yukarıdaki cismi aşağı çekiyor. Şöyle bir kısmi inceleme, bölgesel, lokal inceleme yaparsak yukarı doğru T iki ne eşittir? Yukarı doğru çeken kuvvetimiz T iki net kuvvetin sıfır olması için aşağı doğru çeken kuvvetlere eşit olması gerekiyor. Aşağı doğru G iki artı F vardır. Birincisi bu. T ikiyi bulduk. Ama T iki ip gerilmesi tabii ki itme kuvveti ya da çekme kuvvetinden etkilenir. Daha çok itme ya da daha çok çekmekten etkilenir. Ama ben T birden bahsediyordum. Şimdi T bire geldik arkadaşlar. Yine T bir yukarı doğru çekiyor. Bir kısmi inceleme daha yapalım. Bunu mavi kalemle yapalım. Şöyle bir kısmi inceleme. Yukarı doğru ne var? F. Yukarı doğru F vardı. Yukarı doğru ne var arkadaşlar? T bir. Aşağı doğru G bir. Aşağı doğru T iki. Burada biraz daha düzenleme yapalım. T ikiyi alalım, götürelim, şurada yerine koyalım. Buradan F artı T bir eşittir G bir artı G iki artı F olur. Arkadaşlar F'ler gider. F'ler gidince T bir buradan ne kalıyor? G bir artı G iki kalıyor. Ben de zaten size en başında ne demiştim? T bir ipindeki gerilme kuvveti, yani tavana bağlı ipteki gerilme kuvveti bu her iki cismin ağırlıklarının toplamı kadardır. İtme ya da çekmeden bağımsızdır demiştim arkadaşlar. Hiç fark etmez arkadaşlar. Üzüm salkımı gibi böyle bir sürü cisim olsa ama yere değmeyecekler tabii ki. Böyle sallansınlar, hiç önemli değil. Biri itsin çeksin, ne olursa olsun hiç önemli değil arkadaşlar. Yine tavana bağlı ipteki gerilme kuvveti bu cisimlerin hepsinin ağırlıklarının toplamına eşittir değerli arkadaşlar. Arkadaşlar elektrostatik kuvvet ya da Coulomb kuvveti konusunu burada bitiriyoruz. Diğer e, dersimizde elektrik alanla devam edeceğiz arkadaşlar. İyi günler.